Hocam.
Muzo, termometre ver bakalım bana.
Buyur hocam.
Eski usul, analog, ağza sokmalılardan. He.
Hocam çok kötü bir şey oldu. Aysel hemşire her şeyi öğrendi.
Her şeyi
Hocam bu yeni iş yerinden aradılar ya. E, re- rezidans için.
rezidans. Referans, referans mı?
Heh, evet hocam. Orada Aysel hemşirenin çalışan bir arkadaşı varmış. Her şeyi anlatmış. Ona iki katı maaş vereceğinizi söylemiş e, sizin.
Senin.
Hocam o sırada e, ben sizdim ya.
Ee, evet.
Aha geldi. Hesap soracak kesin.
Hadi sen ben olmaya devam et, tamam? Hadi bakalım.
Hocam,
Muzo anlatacak Aysel Hemşire sana her şeyi, tamam?
E, açıklayayım tabii.
ya işe almasınlar diye köstek olmuş resmen. Olmadık şeyler söylemiş insanlara. Sanki maaşımı o ödüyormuş gibi.
Evet söylemiş. Söyledim dedi o da. Çünkü e, çünkü senin gitmeni istemedim. Yani Ateş Hoca istemedi. Senin gibi güzel e, çalışan bir hemşire bulmak kolay mı? Değil tabii ki.
Gerçekten mi?
Gerçekten. E, Ateş Hoca dedi ki e, o giderse e, elimiz ayağımız birbirine dolaşır. E, burada işler yürümez. Tadımız tuzumuz kalmaz dedi.
Ya Ateş hocam ya. Ben de bana garezi var falan zannettim.
Yok. Hep seviyor o. o.
Aslında ben de gitmek konusunda kararsızdım biliyor musun?
Niye?
Yani maaşım daha az evet. Ama seviyorum ben burayı. Hocalarımı, arkadaşlarımı. Belki de böylesi daha hayırlı oldu.
Oldu. Kesin oldu. E, bence de daha hayırlısı oldu. E, iyi ki buradasın.
O zaman ben gideyim. İşimin başına döneyim. Sağ ol Muzo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.